Sokarım korku filmine ama ha. Makyajımı bozdu kız. Şu halime bak. Maymuna döndüm be. Aa! Hay kulyas gibi başına taş düşsün senin. Öldürün şu üç harfliyi kız. Öldürün, gebertin bu üç harfliyi. Manyaklar. Tipim kaydı vallahi, bir tipim kaydı. Üç harfli filan dinlemem, ağız burun dalarım. Yemin ediyorum dalarım ben buna ya. Çok pis döverim. Üç harflileri de dövebiliyorum ben yani. Onları da böyle diye böyle vurabilirim ağzının ortasına. İnsan korku filminden niye korkar? Hepsi film. Anneni seveyim, iyi mi? Hiç korkunç değil ki, değil mi? O sahne geçti mi? Aa! Ay, o ne be? Nasıl bir surat o? Ay! Ay bağırma, bırak öldürsün seni de film bitsin bir an önce. Öldürsünler şunları. Bu filmin yönetmeni benim arkadaşım, biliyor musun? Adı Yunus. Lakabı da çöken adam. Yok. Bir şey adamdım ama unuttum. Adam gibi adam işte ya. Boş ver. Ay anam, anam gitme oraya. Ay geri zekalı bu kız, bunu öldürün kız. Vallahi öldürün. Bu salaklıkla yaşamasın bu, kusura bakmasın ama korku filminde oynuyorsun değil mi? Bir akıl olsun azıcık önce sende. Hayır, komedi filminde oynasan git. Amerikan korku filmlerinde salak olan önce ölür. Bizde sona kalıyorlar. Hayır, kızı öldürme. Kızı öldürme. Allah belanı. Tam sevişilecek kızdı ya. Bir bak nefes alıyor mu bak. Çünkü nefes alsın yeter. Ben de öyle. Kız üç harflileri görünce eski sevgilim aklıma geldi. Cem vardı ya, Cem. Zaten ben onun en çok üç harfli şeylerini seviyordum kız. Vallahi. Aa! Kız çıkardı. Kulyas lanetin bedeli. Zaten o lanet beni bulur. Başkasını bulmaz zaten. Hep beni bulursun zaten. Allah da belamı versin benim ya. Yeter artık ya. Aa aşkım bak, filmde de lanetli bir gelin var. Sevgilisi ona evlenme teklif etmeyince onu öldürüyor. Abi o ne ya? Renault kullanmışlar ya. Ben çeksem filmi BMW, Mercedes falan kullanırım, öyle bir. Bir hoh der misin? Ağzın kokuyor be. Aç, aç, açsın. Çok affedersin de çok fakirsin sen, çok belli. Öteye git azıcık. Az öteye git. Şunlara bak ya. Korku filmi ayağına kıza ahtapot gibi yapışmış. Hayır, sanata da saygısı yok bunun. Terbiyesiz, kültürsüz, şerefsiz. Kızım kaçma, elham oku, elham. Elhamdülillah Rabbil Alemin diyeceksin, onlar paramparça oluyor zaten ya. Ormana gidiyorsun, elham bilmiyorsun ya. Böyle gençlik mi olur Allah aşkına ya? PUBG desem anasını ağlatır bu ama elham deyince bak yok, böyle gençlik böyle. Buna anca yesin içsin sıçsın.